Bir ayda vereceğiniz para 12.000'den başlar. 12.000 baht diyelim. 12.000 baht'tan yani 20.000 bahta kadar ortalama yerde kalırsınız. Yani birazcık kadın turizmi Pattaya'da ileri seviyede diyebiliriz. Yaş üstü, emekli olduğun zaman sana yıllık vize veriyor Tayland. Burada Thai Friendly diye bir uygulama var. Yani muazzam derecede eşleşme oluyor Thai Friendly'de direkt. Şeyler yani hani nasıl söyleyeyim ki onu? <laughs> Halbuki parayla çalışan lejyoner askerler diyelim, tamam mı? Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Şimdi Bangkok'ta otelimize geldik. Çok güzel bir yer bu arada. Khao San'dayız. Khao San bildiğiniz üzere tam merkezi bir yer. Yani turistlerin uğrak noktası. Burası tuvalet banyosu. Tatlı bir yer. Birkaç gündür burada kalıyorum. Şimdi burayı yenilettim. Temizlettirdim yani. O da geniş, ferah. Yalnız biraz hani boyası eski gibi ama buradaki tarzlara göre gayet iyi yani. Klimamız mevcut. Vantilatörü hiç kullanmadık ama o da mevcut. Burada biz de mevcutuz. Bak. <laughs> Evet, odamız bu şekilde. Küçük, temiz, tatlı bir oda. Mühim olan şey camları var mı arkadaşlar? Cam varsa benim için okeydir yani böyle. Manzaramız bu. Şöyle şu tarafa doğru gittiğimiz zaman 5-10 dakika tam Khao San'ın merkezindeyiz. Khao San Road'dayız. Bu arada bazılarımız şey diyebilir. Burada hep elektrik telleri var, şeyler var diye böyle niye alınmıyor burası Bangkok, köylük bir yer mi diyenler var böyle. Değil arkadaşlar. Merkezi tamamen lüks ve pahalı aslında. Ama <clears throat> bunlar normalde kaldırılmak istenmiş belediye tarafından. Fakat herkes imza toplamış bunlar kalkmasın diye. Böyle bir mantığı var yani. Hani tarihi yapısını ve Bangkok'un Bangkok olma özelliğinden koparılmasını engellemek için yapılan bir imza kampanyası olmuş. Bu imza kampanyasının sonucunda da bunlar kalkmış diyelim. Evet arkadaşlar, şimdi odanın içerisinden size birkaç bilgi vereyim Tayland'la alakalı. Öncelikle şeyden başlayalım, oda fiyatından. Burada tuttuğum odanın günlük bedeli tam olarak 600 TL'ye geliyor. Yani kaç baht oluyor? 700 bahta yakın bir rakam oluyor. 700 yapmıyor ama işte 670 baht falan oluyor. Burası iki kişilik bir oda arkadaşlar. Tam olarak da Khao San'a yürüme 5-10 dakika tutuyor tutmuyor. Ve sabah kahvaltısı da mevcut. Yani kahvaltılı odanın avantajı biraz daha seni güne bağlıyor. Yoksa hani nasıl söyleyeyim? Kahvaltı 10'a kadar. 10'a kadar uyanman lazım. Ama eğer kahvaltı olmamış olsa 11, 12 uyuyup günü birazcık bitirebiliyoruz erkenden diyelim. Odanın avantajı da bu yani birazcık da. Tamam, fiyat birazcık pahalı ama merkezde olman ve şu cam Şu aydınlık benim için yeterli diyelim. Tabii ki daha farklı lokasyonlara gittiğimiz zaman bu rakam 350 TL'lere kadar düşüyor. Hani çift kişilik odalar 400 TL, 350 TL'lere falan bulunabiliyor yani. Ama tabii ki birazcık otel konseptinden uzak ve temizliği tam net olmuyor. Yani birazcık temizlik ve cam benim için çok önemli, şu aydınlık. Yani bu 3. ayım bitti. 4. ayımı kalacağım Tayland'da. Uzun bir süre diyelim. Yani buraya zaten geldim. Bir ay dışarıda geçirdim. 3 ayını burada geçirdim. Hatta 4. aydan da birazcık gün alıyor olabiliriz. Burayla alakalı bayağı bir bilgi sahibi oldum diyelim. Tayland'la alakalı birazcık tecrübelerimden bahsetmek istiyorum sizlere de. <clears throat> Öncelikle yani serüvene baştan başlayalım. Uçak bileti. Benim buraya gelmem yani çok hızlı oldu. Kosova'ya ve Makedonya'ya bir gidiş planlamıştım 10 günlük. Geldim. Geldiğim gün Tayland'a gelmeye karar verdim. Hemen o zaman biletimi aldım. 20 saat sonra falan biletimi aldım. Buraya geldim. Ama tabii ki biraz daha planlı yaparsanız bilet daha ucuz olur. Yani benim aldığım tarihlerde 10.000 civarındaydı. Şu anda mesela 8.000 küsürlere falan bilet var ama bunlar aktarmalı uçuşlar. Direkt uçuşlar değil yani. Direkt uçuşların fiyatı birazcık da pahalı oluyor. Ama aktarmalı uçuş tercih edilir. Ben olaya şu açıdan bakıyorum. Hani aktarmalı uçuşta 6 saat mi kaybettim? 6 saatte o verdiğim parayı kazanabiliyor muyum, kazanamıyor muyum? Yani bilet fiyatı 5000 lira olmuş olsun. 6 saatte 5000 lira kazanabiliyor musun, kazanamıyor musun? Olay bu benim için yani tam olarak. Şimdi siz de şöyle yapabilirsiniz. Yani 10 gün içerisinde planladığınız zaman yani 8-9 bin liralara bir biletlerinizi bulabilirsiniz. Ya daha önceden planlayınca daha uyguna bulabilirsiniz ama hani böyle gezi planları 3 ay önceden 5 ay önceden yapıldığı zaman kesinlikle bir aksilik çıkıyor. O yüzden ben hani bir aydan daha önce rezervasyonu kendi açımdan doğru bulmuyorum diyelim. Çünkü bilet yaktığım çok oldu öyle. Geçiyorsun bir yeri seviyorsun, orada kalmaya devam ediyorsun yani. Neyse, Skyscanner gibi siteler üzerinden aktarmalı uçuşlarda uygun fiyatlara bulabilirsiniz kısaca. Yani buraya ben Dubai aktarmalı geldim. Dubai aktarmalı da 2 saat kaybım oldu. Ama bazıları Tacikistan'dan, ne bileyim Arabistan üzerinden, Kuveyt üzerinden ya da Hindistan üzerinden aktarmalar mevcut. Ya da Çin üzerinden aktarmalar mevcut ucuz. 8.000 lira kadar düşüyor uçak bileti. Sonra konaklamaya gelelim. İlk geldiğim zaman kötü bir yer tutmuştum. 700 TL'ye tutmuştum bir de. Ucuz zannediyordum yani. Ama tabii ki Pattaya'ya geldim ilk. Ondan sonra tabii ki biraz tecrübelendik falandı filandı. 400 TL'lere, 400 bahtlara kadar düşürdüm kaldığım yer fiyatlarını yani. Bayağı da uygun olmuş oldu. Bu süreç diliminde tabii ki 5-6 tane, hatta totalde ilk ayda 10 tane otel değiştirdim ve farklı yerlerini gördüm. Pattaya'yı birazcık da keşfetmek istedim. Bu yüzden yer değiştirmeyi yaptım.
Lüks otellerde de kaldım ama çok ucuz, çok kötü otellerde de kaldım. Hatta bir otelde şöyle bir şey oldu. Ayağıma bacağıma mantar bulaştı. Yani pislikten şeyden dolayı. Onun tedavisi için birazcık uğraşmam gerekti. Burada önce ne olduğunu algılamamız gerekti ki burada sağlık hizmetleri falan birazcık pahalı turiste. Özel hastaneye gitmek zorundasınız. Bundan dolayı birazcık testler, mesler hafiften iteramasyon <laughs> yapıyorlar diyelim yani. Ama tabii ki Türkiye'de çok doktor arkadaşım vesaire olduğu için onlarla görüntülü online olarak diyelim, online olarak hastalığın teşhisini koyup hani çok kısa sürede çözdük diyelim yani. Kısaca kalacak yere bir ayda vereceğiniz para eğer otelde kalırsanız tam olarak yani 12.000'den başlar. 12.000 baht diyelim. 12.000 bahttan yani 20.000 bahta kadar ortalama yerde kalırsınız. 20'den sonra da biraz daha lüks yerlerde kalabilirsiniz yani. Ama birinci ayımdan sonra ben ülkeden bir çık yapıp tekrar ülkeye girdim ve bu sefer kondo kiraladım bir aylık. Kondo dediğimiz şey burada yani stüdyo daire olarak nitelendirebiliriz bunu. Kondonun kirası da arkadaşlar 8.000 bahtı. Yani 8.000 bahtın üzerine de 2.000 küsur bahta elektrik faturası ödedim. 10.000 bahta yani 1+0 ama manzaralı güzel bir yerdi. Balkonu falan da vardı, mutfağı da vardı. Sitenin iki tane havuzu vardı. 10.000 bahta bir aylık konaklamış oldum Pattaya'nın merkezinde. 10 numara 5 yıldız bir yerde yani. Kısaca aylık kiralarsanız, vaktiniz olursa burada aylık kiralamada oldukça ucuz olabiliyor yani Tayland'a göre. Gelme amacınızın ne olduğuna bağlı olarak birkaç hani farklı rota belirleyebilirsiniz. Amacınız turistik yerlerde mi gezmek, yoksa tapınakları ve şehrin ikonik yerlerini mi gezmek ya da gece hayatında mı ilerlemek, hangisini istiyorsunuz? Bunlar önemli detaylar tabii ki. Pattaya tarafı gece hayatı olarak muazzam bir yer. Yani hani hareket hiç bitmiyor ve çok aşırı kadın nüfusu var. Şehrin etrafındaki şehirlerden, hatta çok uzak yerlerden dahi kadınlar Laos'tan, farklı ülkelerden, Kamboçya'dan gelen kadınların hepsi Pattaya'da birleşiyor. Yani birazcık kadın turizmi Pattaya'da ileri seviyede diyebiliriz. Yani ama Bangkok'ta birazcık da şehir tarafında hani hareketlenmeler var. Tabii ki Khao San tarafında yine gece hayatı mevcut. Her şeyi mevcut yani burada yok değil. Yok yok yani ama şehrin birazcık da beyaz yakanın da bulunduğu tam merkez yerde daha normal insanlarla karşılaşabileceğiniz, daha doğal ilişkiler kurabileceğiniz yerlerden birisi diyebiliriz Bangkok. Ama tabii ki eğlencede ve şeyde sınır yok. Tabii ki biliyorsunuz bu yeşil ürünlerin de serbest olmasından dolayı birçok turist buraya akın ediyor yani. <clears throat> Şimdi birazcık da adalardan bahsedeyim. Yani bu tarafta Bangkok ve Pattaya tarafında bu adalar çok fazla popüler değil ama Phuket tarafında bu Koh Lant, ne bileyim yani Koh Phangan adasıdır, odur budur birçok yer varmış. Yani adalarda partilerin hiç bitmediği söyleniyor. Ama tabii ki uzun dönemde yaşayıp orada sıkılan arkadaşlarım da var. Yani bir yıldır, 1,5 yıldır kalan arkadaşlarım var. Birazcık tabii ki ada hayatı sıkıcı oluyor. Her gün partiye gitmediğin zaman yani onlardan <laughs> sıkıldığın zaman yapacak hiçbir şey olmuyor yani. Ve orada biraz daha hani hukuk kuralları Tarzan gibi diyelim. Yani hani mesela motorlarda hiç denetleme yokmuş, şeyleri yokmuş, çalışanlarda ne bileyim hani mesela bir turist olarak buraya geldiğiniz zaman bir bileklik satan arkadaşlarım çok zorlanmıştı burada. Ama orada her şey serbestmiş yani adada. Öyle bir kuralları varmış kendilerince diyelim. Adalarda yaşam uzun süreli kötü olabilir ama kısa sürede de birazcık eğlenceli olabilir. Şimdi Pattaya ile Bangkok'u kıyaslarsak tam olarak yani ben nerede yaşarım? Yani Pattaya'da yaşarım ya. Pattaya çok güzel. Bangkok birazcık crowded yani çok fazla trafik var. Çok fazla insan var ve birazcık yoruyor. Hatta ben Pattaya'da motor kiralamıştım. Fakat burada kiralamadım yani. Hem ucuza motor hiç aramadığım için de bilmiyorum. Şehrin trafiği çok fazla. Ulaşım kolay. Yani Bolt'a veriyorsunuz 50 bahtı. Size alıyor motorla birlikte istediğiniz yere götürüyor zaten. 50 bahta da geri getiriyor. Yani 100 baht. Motor kiralama fiyatı zaten günlük 100-150 baht. Yani ona tekabül edince sadece motor ki benzin hariç motor kiralama fiyatına bir yere gidip gelebiliyorsunuz zaten. Ama tabii ki kısa süreli yakın çevreyi keşfetmek adına yine yapılabilir. Motor kira fiyatları da Pattaya'da 2500 baht civarına kiralamıştım. Ya da 2700 müydü? Öyle bir şeydi bir aylık. O da ucuzdu. Aylık kiralayınca birazcık pazarlık şansınız olabiliyor tabii ki. Şimdi tren mevzularına gelelim, ulaşıma gelelim. Yani burada ulaşım ucuz, pahalı değil yani. Havaalanı bile ucuz. Yani 1000 TL'ye Bangkok'tan Phuket'e geçiyorsunuz. Ondan sonra trenle geçerseniz orada bu Koh Phangan Adası'nın altında bir yer vardı. Oraya kadar götürüyor. 250 baht civarına. Oradan da Phuket'e otobüste gidiyorsunuz. 200 baht, 500 baht tutmuyor yani. Veyahut da şehir içi ulaşımda da kart almanıza gerek yok. Yani birçok şehrin kartını aldım ben ama burada almadım. Gidiyorsunuz otomatik oradan tak diye hani şuradan şuraya gideceğim diye biletinizi kestirebiliyorsunuz. Veya otobüslerde nakit geçiyor. Bu da çok önemli bir detay. Bazı yerlerde Malezya'da mesela geçmiyor. Kartınızın olması lazım. Oralarda kart aldık biz. Şimdi yemeklerine gelelim buranın. Yemekleri yenir mi? Ay ben oranın yemeğini yemem. Çok şey o bu. Ya arkadaşlar öyle bir şey yok. Tavuklu pilav. Her yerde tavuklu pilav. Acı koydurmuyorsun. Tamam mı yaptırdığın zaman? Yani sana tavuklu yanında ot olan bir de pilav getiriyorlar. Yani bu kadar. Hani bunu yediğin sürece hiç aç kalmazsın. Veyahut da her yerde bizim tavuk dönerciler var, Türk yemekleri var, Yemen yemekleri var, Arap yemekleri var. Ne bileyim pizza, her yerde pizza yani. Burada öyle aç kalma şansınız yok. Yani bence bu bencesi. Ama tabii ki ucuza yemek yiyeyim diyorsanız yerel yemeklerini yiyeceksiniz. Yani yerel yemekleri 50 bahttan başlıyor ama turistler için bir hamburger 150 bahttan başlıyor. Bu normal yani. Hani buranın halkı onları çok yemiyorlar. Pizza 200 TL, 200 bahttan başlıyor.
Hani bu kadar fark olması da çok normal. Ama ben zaten Tay yemeklerini sevdim ve yiyebildiğim için benim için hiçbir problem yok yani. Bir tek tatlıda bir problemimiz var. Bunlar şekeri sürekli içecekte kullanıyorlar. Smoothie'lerde veyahut da farklı şeylerde. Ama ben baklava yemeye alışık bir insanım. Daha sert, hard tatlılar yiyorum ama bunlar burada yoklar. Bunların en sert tatlıları bizim baklavanın hani 5'te 1'i kadar diyelim yani. Şeker yoğunluğu şeyi olarak. O yüzden birazcık eksikliği var. Yani bir tek zorlandığım nokta o oldu benim yani kısaca. <clears throat> Ve meyve konusuna gelelim arkadaşlar. Burada meyve muazzam ucuz. Tabii ki tropikal meyvelerden bahsediyorum. Buranın meyvelerinden. Mesela mandalina vesaire pahalı. Portakal pahalı. Ama bir ananas aldığınız zaman 30 bahta bir ananas alabiliyorsunuz. 30 bahta bir kilo mango alabiliyorsunuz. 30 bahta bir kilo muz alabiliyorsunuz. Fiyatlar bu şekilde. Yani meyve, buranın meyvelerinden rahat rahat yiyebilirsiniz. Fiyatlar oldukça ucuz yani. Burada uzun süreli kalmak isteyen arkadaşlar için de nasıl kalabilirim diyor. Kalamaz. <laughs> Öyle kolay değil yani. Birkaç yolu var. Evlenmen gerekiyor. Evlendikten sonra da prosedürler bitmiyor. Banka hesabında para, Türkiye'de hani belli bir miktar gelirinin olduğu bilmem ne bilmem ne birkaç şartı var. Bunları istiyorlar. Veyahut da emekliler burada çok kalıyor. Emeklilerin burayı tercih etmesinin sebebi de 50 yaş üstü emekli olduğun zaman sana yıllık vize veriyor Tayland. Yani çok ufak bir ücreti var. Yıllık vize alıp kalabiliyorsun. Ama mesela ben 50 yaşındaki adamdan daha fazla para kazanayım. Benim aylık 5000 dolar gelirim olsun. Ben burada bir yıl kalamıyorum. Bunun için de ya da eğitim şeyi alman gerekiyor. Bir eğitim için <coughs> bir eğitim aldıktan sonra buradan dil okulu olur, farklı şeyler olur. Artık şeyi de başlatmışlar. Dijital göçebelik için Muay Thai dersi, ne bileyim Tayland yemekleri dersi gibi şeyler aldığın zaman kurslar burada vize alabiliyormuşsun yıllık ya da uzun dönem işte. Bu da yeni gelmiş bu arada. Ama onun haricinde benim yaptığım nasıl? Ben bir ay Kamboçya'ya çıktım. Kamboçya'dan karayoluyla geri geldim. Bu 10 gün durdum Kamboçya'da. Vizeyi tekrar uzatmış oldum. Yani yeni vize açıldı. Ondan sonra bir ay daha vize uzattım. 2000 bahta yakın para verdim. Sonradan tekrar çıktım. Bir ay Endonezya, Malezya, Singapur gezdim. Sonra tekrar girdim. Bende bir sorun çıkmadı. Şimdi totalde bu 4. ayım olmuş oluyor. Fakat şöyle bir durum var. Bazı arkadaşları almamışlar. Mesela gidiyor. 2 gün Malezya'da duruyor, geri geliyor. Diyor ki sen niye gidiyorsun buraya? Yani karayolunda gelenleri çok geri çevirdiklerini duydum ama havayla geldiğin zaman bir miktar parayla içeriye girebiliyor musun? O kısa vadeli şeylerde de yine sorun olmuyormuş yani. Ülkeden gir çık yapacaksanız kesinlikle havayolu kullanın diyelim yani biz size. Yerel halk dürüst mü? Yani buradaki esnaflar dürüst arkadaşlar. Seni kazıklamaya yönelik bir hareket yapmıyorlar genel olarak. Tabii ki aralarında vardır ama benim karşılaştıklarım hep iyiydi. Yeme içme olsun, turistik yerler olsun falan. Fiyat belli genel olarak. Yani Absürt bir şeyle karşılaşmazsınız. Polisler nasıl? Polisler de iyiler. Turiste karşı saygıları var. Tabii ki sen kuralı işlediğin zaman cezası var. Onları sana yansıtmakla mükellefler. Onlar da görevini yapıyorlar diyelim. Ama genel olarak saygıları 10 numara 5 yıldız yani bize karşı. Aylık minimum ne kadar para gerekli? Minimum abi burada 700 dolar aylık olduğu zaman minimum seviyede yaşayabilirsin insani şartlar altında. 700 doların altında bir pasif gelirin varsa zorlanırsın. Tabii hostelde kalarak bunu 400 dolara 500 dolara indirebilirsin ama yani pek de benim için uygun değil bu durum. Ama 700 doların üzerindeki her rakama bütçeni kısıtlayarak okey verebilirsin. Sen ne kadar harcıyorsun dersen benim ortalama masrafım aylık ulaşım dahil. Bu ülkeden başka ülkeye gidiyorum, her ay otelde kalıyorum, gezecek yerlerini geziyorum, az buçuk hani bildiğim müzeye para veriyorum vesaire deyince de 1500 dolar civarında bir harcamam oluyor benim burada. Çok da fazla bir para değil aslında. Hem eğlence hem yeme içme hem ulaşım hepsi için içine girince Türkiye'de bu parayı İstanbul'da yaşama şansınız yok yani kısaca. <clears throat> Şimdi uygulamalara gelelim. Uygulamalara geldiğimiz zaman burada Bolt ve Grab uygulamaları var ulaşım için. İndiğiniz anda bunları indirin abi. Bolt Tayland'da daha iyi çalışıyor. Daha hızlı geliyor ve ucuz ve fiyat belli. Siz normalde sokaktan bir taksici çevirdiğiniz zaman size 300 baht fiyat verirken Bolt'ta siz 100 bahta ulaşıma sağlıyorsunuz. Yani bayağı bir ucuz oluyor. Sonradan buranın bizim sahibinden hepsi burada, sahibinden diyorum. Bizim hepsi burada gibi uygulamalarımız var ya Türkiye'de. Burada da Lazada diye bir uygulaması var. Yerel bir uygulama ve fiyatlar muazzam ucuz. Lazada'ya bir girin bir bakın derim buraya geldiğiniz zaman. Hani ülkeye dönerken bir şeyler alacaksanız. Otele siparişi veriyorsunuz. 2-3 gün içinde geliyor. Parayı ödüyorsunuz ve bitiyor. 10 numara 5 yıldız. Hızlı da bir teslimatı varmış burada. Bir de 12 to go var. Mesela tren ulaşımını atıyorum Bangkok'tan Phuket'e gitmek istediniz. Nasıl ulaşırım diye bakıyorsunuz. Yazıyorsunuz Bangkok Phuket'i. Size trendir, otobüstür, nereden kalktığıdır fiyatları az bir şey komisyon koyarak orada gösteriyor. 12 to go'yu da kullanabilirsiniz bu arada. Ve gelelim merak ettiğiniz şeylerden birine, arkadaşlık uygulamaları. Burada Thai Friendly diye bir uygulama var. Yani muazzam derecede eşleşme oluyor. Thai Friendly'de direkt de yazabiliyorsunuz hatta. Yani insanlarla çok kolay iletişim kurup eşleşebiliyorsunuz. Tinder çok iyi çalışıyor burada. Ama Tinder'da tabii ki biraz daha paralı arkadaşlar burada freelancer olarak geçiyor onlar. Biz freelancer çalışıyoruz diyorlar. Halbuki şeyler yani hani nasıl söyleyeyim ki onu? <laughs> Halbuki parayla çalışan lejyoner askerler diyelim, tamam mı?
İlk geldim buraya. Şimdi ben bilgisayar mühendisiyim. Freelancer bizim mesleğimizde mevcut. Şimdi konuşuyorum bir kızla. İşte ne yapıyorsun? Freelancer çalışıyorum. İşte öbürüyle konuşuyorum. Freelancer. Allah Allah diyorum ya, herkes online çalışıyor burada falan. <laughs> Halbuki öyle bir şey değilmiş. Bildiğimiz yani paralı seninle birlikte arkadaşlık kuran insanlarmış onlar. Bunlar Pattaya'da çok fazla varlar. Bangkok'ta biraz daha az. Çok fazla yok ama Pattaya'da yani kadınların %70'i bu işi yapıyor yani. Amacı da o. O yüzden kadın nüfusu da çok fazla var. O yüzden çok fazla eşleşme de var ama dediğim gibi siz en baştan hani onları engellerseniz ona göre arkadaşlık kuracağınız bir sürü insanlar burada oluyor. Yani 3 uygulama güzeldir diyelim. Badoo, Thai Friendly ve Tinder. Bu 3 uygulamayı kullanarak halkla iletişim kurabilirsiniz diyelim kısaca. Anladınız siz onu. Gece hayatı ucuz mu? Arkadaşlar ne yaptığınıza bağlı. Çıkıp dışarıda böyle bir yerde bir bira mı içeyim, bir kokteylimi içeyim derseniz 80 bahta, 60 bahta kadar düşüyor. Bunlar mevcut fiyatlar. Ama gidip klaba orada içeyim derseniz orada da 170 baht civarında. Yani daha yukarıda değil, böyle 300-500 baht diye bir rakamlar yok yani. Fiyatlar sabittir. Klaba girerken bir para ödersiniz. 300 baht civarında. Size bir içecek hakkı verirler. İçeride de 170 bahta içeceğinizi içersiniz. <clears throat> Kısaca burada ne kadar para harcayacağınız size bağlı tam olarak. Bana ne kadar yetiyor? Dedim ben 1500 dolar bana yeterli. Ama benim öyle her gece klaba gideyim, ona gideyim böyle şeylerim yok, böyle zevklerim yok. Tabii ki onlar olsa birazcık daha fazla ve farklı olur ama benim de farklı harcamalarım var. Normal insanların yapmadığı gibi diyelim. Kızlar güvenilir mi? Abi bu devirde babana bile güvenmeyeceğim. Baba kusura bakma. <laughs> Yani hiç kimseye güvenerek iş yapmayacaksın. Burada şöyle bir şey var. İnsanlar, turistler hep buraya geliyorlar. Kızlarla birlikte oluyorlar. Bir takım vaatler veriyorlar. Sonra kaçıp gidiyorlar. Zevkine bakıyor, eğleniyor, gidiyor. Şimdi 1, 2, 3. Şimdi öğretilmiş çaresizlik denilen bir şey var. Yıllardır bu oluyor. Ve kızlar şunu biliyor. Turistle birlikteysen bunun ikinci ayı yok. Ve o da ona göre davranıyor. O da haklı. Ona da bir şey diyemiyorsun. O yüzden kimseye güvenerek iş yapmayacaksın. Odaya mı geldi bir arkadaşın? <clears throat> Mümkün <clears throat> olduğu kadar açık bir yerde paranı bırakmayacaksın. Kişisel bilgilerini tabii ki verebilirsin ama tabii ki dikkatli olman gerekiyor bazı noktalarda diyelim yani. Para mevzularına gelince de genellikle kasalı bir oda tutarsanız bu konuda sıkıntınız çıkmaz. Ama açık bir yerde paranızı bırakırsanız, arkadaşlarım başına çok gelmiş bu. Hani paraların çalınması gayet normal bir durum. Yani buna siz dikkat edeceksiniz kısaca. Şimdi bir de masaj fiyatlarından bahsedelim. Pattaya'da 120 bahtta bir saat masaj bulabiliyorsunuz. Ama Bangkok'ta bunu bulamıyorsunuz. Minimum gördüm 250 baht. Yani iki katı bir fiyat farkı var. Masaj kalitesini bilmiyorum burada ama Pattaya'da çok iyi. 10 numara 5 yıldız. Ve gerçekten masaj olmak istiyorsanız birazcık da elit yerlere gitmeniz gerekiyor. Daha böyle merdiven altı yerlerde Gelip sana o teklifte bulunup hani senden daha fazla para almak için şey yapıyorlar. Bir de kadınlar gençse bunu yapıyorlar özellikle. Güzel masaj hizmeti için yaşlı kadın seçiyoruz abi. Yaşlı ve tecrübeli. Sana sadece masajını yapıyor. 10 numara 5 yıldız. Sohbetimiz biraz da uzadı. Kısaca bağlayalım. Bir şeyden daha bahsedeyim size. Ev aldığınız zaman oturum izni alabiliyor musunuz? Alamıyorsunuz. Öyle bir şey yok. Tapulu evleri, müstakil tapulu evleri şahsınıza alabiliyorsunuz. Fakat yani şey yok, müstakil tapusu yoksa onu alamazsınız. Aldıktan sonra da ülkede vizenizin olması için çalışma izninizin, evli olmanızın ya da bir şekilde oturumunuzun olması lazım. Yoksa kalamazsınız arkadaşlar. Fiyatlara gelecek olursak da Pattaya'da sormuştum. Kondo'da 1+0 stüdyo 600 bin baht civarından başlıyor. Minimum bulduğum oydu. Yani bunun lükste bir sınır yok. 4 milyon, 5 milyona kadar çıkıyor. Ama başlangıç en varı şu 600 bin baht olarak diyebiliriz. 550 bin TL oluyor. Burası Bangkok'ta ise <coughs> fiyatlar yani burada da 800 bin baht'tan başlıyor. Tamam mı? Yukarıya doğru devam ediyor diyelim. Ortalama bir yerde kalacaksanız böyle vasat diyelim. İçini kendinize falan 800 bin baht'ı gözden çıkaracaksınız. Yani 700 bin TL civarında bir rakam. Son olarak burada en sevmediğin şey ne diye soracak olursanız en sevmediğim şey vize problemi abi. Çözemiyoruz. Bunu çözemiyoruz yani düzgün bir şekilde. Hep bir illegallik ya da yüksek paralar vermek gerekiyor. Problemimiz bu. <laughs> Burada yaşamak istediğimiz için tabii ki. En çok sevdiğin şey ne derseniz özgürlük var abi. Her konuda özgürsün. Ama tabii ki kimse sapıtmıyor. Herkes haddini biliyor, duracağı yeri biliyor. Ama şunu biliyorsun dışarıda. Canına ve malına kastedilmeyecek. Rahatsın, her şeyi yapabilirsin. Diyerek size bu bilgileri vermiş olayım. Daha sonra görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.